Bugün Rage Quit Obby oynuyorum. Bu oyun herkesin sinirlenmesini ve oyundan çıkmasını sağlıyormuş. Sadece yüzde birlik bir kısım en sona gelebilmiş. Bakalım bu yüzde birlik kısmın bir parçası mıyız? Videonun sonunda bunu göreceğiz. Allah'ım ya, yeter yeter ya abi, bununla mı uğraşacağım ben ya? Dostlar bugün yine kendime işkence edeceğim bir parkurla karşınızdayım. Ama bu sıradan bir parkur değil. Bana Rage Quit attırmaya çalışacak. Beni sinirlendirip oyundan çıkmamı sağlayacak hareketler sergileyecek bu parkuru bize karşı. Genel olarak zaten az çok böyle parkurlarda sinirlendiğimi biliyorsunuz. Genel olarak parkurlarda ben zaten sinirleniyorum. Ama dedim ki ben bunu aşmak için böyle bir oyunu geçmeliyim ya. Ben bunu geçersem şayet beni bir daha hiçbir şey sinirlendiremez diye düşünüyorum. Ve videolara Roblox oynarken aynı zamanda ben bunu almak istemiyorum. Sal beni. Aynı zamanda Roblox oynarken artık daha mutlu, daha sakin olabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Adam yeşile bastı ama ilerleyebildi. Nasıl oluyor bu anlamadım açıkçası. Biz basmayalım. Ben bu parkuru alt edeceğim arkadaşlar. Ben buna eminim. Ya da yani olabildiğince uzun süre dayanmak istiyorum. Bu arada size şöyle göstermek istiyorum. Şu an kolay kısımda olduğumuzu gösteriyor. Zora maviden sonra başlıyoruz dediğine göre isterdim ki direkt zora atlayayım ama aa, direkt zora atlayayım ama onu henüz gerçekleştiremiyoruz maalesef. Hem bir elimiz ısınsın. Yani dümdüz yürüsem sanırım geçeceğim. Dostlar tüm parkur bu kadar kolay olamaz herhalde. Yeşil hoş geldiniz. Tamam, ilk bölümü geçtik. Oyuncuların yüzde doksanı öfke, öfkeyi yaşamadan buraya geçebilecek diyor bize. Yerin altında pembe duvarlar çıkıyor. Bu pembe duvarlar bize zarar veriyormuş. Bunu anlamış olduk. Ama bu gayet basit bir parkur bence. Şu anlık çok basit. Buraya çocuklar mı geliyor acaba? <laughs> Yani pek bana uygun değilmiş gibi hissediyorum henüz. Ben artık eskisi gibi değilim. Sinirlenmiyorum. Daha sakin, örnek bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Yani bu oyunda imkanı yok sinirlenmem. Yine başarıya ulaşacağım. En sonuncu videoda olduğu gibi. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ne diyor? Oyunu beğen ve evet aynen. Oyunu beğenin. Aynı zamanda videoyu da beğenin. <laughs> Sıkıntı yok, devam. Oğlum daha az önce önümüzde değil miydi ya? Arkadaşlar demek parkur biraz zor. Geride kaldığına göre, çünkü bu adam önümüzdeydi. Ya da yani bu çocuk <laughs> yani burayı bile yapamıyorsa artık ne diyeyim. Hop. Lan ortadan gitsem daha hızlı gidiyormuş. Dostlar yeşil de aşırı kolaymış. Yani bu kolay kısımları hızlıca geçmek istiyorum artık. Çünkü benim sabrımı sınayan şey bunların zor olması değil, kolay olması olmaya başladı. Gerçekten sinirleniyorum şu anda. Umarım çok erken konuşmamışım. Şimdi öyle de bir şey var. İlerleyen zamanlarda sinirlenirim falan. Aa, zehire bastım ama bir şey olmuyor sanırım. <laughs> Lan ucundaydık yalnız. Sarıya geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Öfke bırakmadan sadece yüzde yetmiş beş oyuncu bu noktaya gelebilir. Yani diyor ki oyuncular bırakmadan oyuncuların yüzde yetmiş beşi bu noktaya gelebiliyormuş. Yani yüzde yirmi beşlik kısım aslında bu noktada elenmiş ama tabii ki tabii ki yani biz yüzde birlik kısımdayız dostlar. Bizim imkanı yok bu oyunu erken bırakmamızın. Diyor ki bunlar tilt etme platformu. Yani ben henüz tilt olmadım. Henüz tiltlik bir durum yok. Basit basit basit. Yani zıplaya zıplaya Space'e basılı tuttum, W'ye basılı tuttum, geçiyorum. Gerçekten kimler için yapmış bu parkuru anlamış değilim. Burada kurşun çıkıyor. Evet, kurşunlar. Peki. Aa, buradan sağa sola falan geçiyoruz. Ne kadar zor, ne kadar zor. Gerçekten var mı şurayı geçemeyen? Bunlar sağdan gitti. Arkadaşlar diğerlerinin gittiği yoldan gitmeyin. Her zaman tam tersini yapın. Bu benden size bir tavsiye olsun. Peki buradan zıplayarak devam ediyoruz. Zıplayacağız. Çünkü bu altımızdaki şey bizi sola doğru götürüyor ama dert değil tabii ki. Aman aradan düşüyorduk az daha. Sarının son aşaması. Peki basit. Hoppa baba parkur. Baba parkur. Oğlum bu hep zıplıyor. Nasıl yapacağız? Allah. Hop. Arkadaşlar zorlaşıyor. Hayır. Baba parkur. Baba parkur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Baba parkur. Baba parkur. Devam bas. Oyuncuların yüzde altmışı bu noktaya gelebiliyormuş. yüzde altmışın içerisindeyiz ama biz daha iyi olmalıyız ya. Yeşile falan göre şu an bir tık zorlaştı. O yandan atlama muhabbeti biraz can sıkıcı arkadaşlar. Bu arada tek olmadığımıza sevindim. Şu an etrafımda iki kişi falan var. Bu neymiş böyle ya? Hop. Baba parkur. Evet. Abi buna değmeden ne yapacağım? Hop. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Devam. Abi mükemmeliz ya. Bu arada biraz daha düşersem stres seviyem katlanacak. Çünkü gerçekten sinirleniyorum ben böyle çok fazla aynı yerde düşersem özellikle. Aynı yerde düşersem böyle mental gidiyor bende. Mental gidiyor, kafa gidiyor. Sinirlenmeye başlıyorum. Dostlar bu parkuru kim tasarladı bilmiyorum ama yani şu an çok basit ilerliyor ya. Çok basit ya. Var mı abi şu an buraya kadar gelip rage quit attım diyen? Yorumlarda belirtin lütfen. Yani buraya gidip sinirlenen bir arkadaş varsa lütfen bir psikologla görüşmeye başlasın. Yani varsa şu ana kadar rage quit atan bu oyundan lütfen kendisi bir psikologla psikologla tanışıp konuşmalı. Çaylak rotası abi hiç uğraşamayacağım, hiç gerek yok. Yani çaylak rotasıymış, pro rotasıymış, bu önemli değil. Önemli olan beni sinirlendirebilmen ve ben şu anda hiç sinirlenmedim. Sıfır ya. Ha, tamam şu an yani bu biraz imkansızmış gibi duruyor aslında ama şu arkadaş yapabildiğine göre biz de yaparız. Ah, oy ya abicim var ya, parkur style ya. Ve pro gibi gerçekten parkuru tamamladık az önce. Maviye geldik. yüzde kırkı hasar tuğlalarında. O tam burada zıplayarak ilerlersek şayet güzel. Şimdi şu geçsin, şunun arkasından hemen yapışalım. Hızlı hızlı ilerleyelim. Yine bunlara zıplarsak hiçbir şeyimiz kalmaz. Bunlara zıplayarak geçiyoruz. Şu an space'e basılı tuttuğum an ben her şeyi tamamlayabilecekmişim gibi hissediyorum. Böyle space'e basıp geçebilirim gibi yani her yere. Şu an space tamam, çok da basılı tutmamak lazım galiba. Mücadele ediyor musun? Belki bir atlama şansı. Hayır, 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 hayır. Atlama şansı falan yok abi. Basit bunlar ya. Çok basit. Çok basit. Derken derken çok basit derken düşüyoruz. <sighs> İyiyim. Yani dostlar bu parkurun gerçekten böyle sinirlendirici bir yanı yok diyecektim. Öyle bir zamanlarda şöyle şeyler oluyor ki kafayı yiyorum ya. Allah Allah. Bu arada sinirlenmedim lütfen bakın. Sinirlenmedim. Şu an stres seviyem düşük. Hala düşük. Sıkıntı yok. Ah, ah.
Sabır, sabır, sabır. Tamam, güzel. Oh! Ya abicim. Oğlum nasıl geçeceğim lan ben bunu? Aa lan ucunda ya. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Abi düşmemem lazım. Yeter artık ya. Yani bunu yapmam için gerçekten parkuru yapan kişi benim beynimi çözmüş olmalı. Çünkü ben şu yandan atlama olayından nefret ediyorum. Allah'ım <laughs> kafayı kafayı yiyeceğim. <laughs> Aha yaptım. Vallahi yaptım. Çok güzel. Tamam, buradan sonrası artık okey. Buradan sonrası okey. O kısmı geçtim ya. Okey değilmiş. Allah. <laughs> Sabır, sabır. Oh! Oğlum yeter lan. Yeter buraya. Anan. Oh, hayır hayır. Tamam çözdüm çözdüm çözdüm. Buranın nasıl yapıldığını çözdüm. Sorun yaşıyorsanız yardım isteyin. Bizim yardıma ihtiyacımız yok dostum. Hayırdır yani. Allah Allah. Oğlum şaka mı bu? Neymiş lan? Hmm, peki basit basit basit. Ve aşama yüz. Aha ne oluyor lan? Oğlum ödüm patladı. Şu an neredeyiz? Bir dakika. Şöyle bir kontrol edelim. Aa şu an biz zor kısmın başlarındayız. İlk seviyeyi geçmişiz ve artık daha da zorlara doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ha, düğmeye basacağız. Tamam. Bu adam da peşimizde bir lan nasıl havada duruyor lan o? Bu arkadaş bir geçmek için bir düğme daha gerekiyor. Tamam. Düğme burada değil mi abicim? Şu sağdaki düğmeye bastık. Başka yukarıda düğme var sanırım. Tamam. Oh bunlar hemen kayboluyor. Bu düğmemize de bastık. Artık geri dönebiliriz. Son sıçrama ve... E Ha, okey. Artık mora biraz daha zora geçiş yapabiliriz. Oyuncuların yüzde yirmi beşi. Basit basit diyecektim. Sonra hızlıca hızlıca Allah! Şunlara zıplayıp Allah lan lan. Tövbe estağfurullah. Yok yok. Bu, bu parkurda yapay zeka var. Biliyor benim nerelerde yetenekli olmadığımı ve ona göre dizayn edilmiş bu kısımlar. Bu kısımlar. Allah'ım delireceğim şimdi. Allah'ım. Yemin ediyorum gerçekten. <laughs> Şu an harbiden sinirlenmeye başladım. Biraz daha burada öldürsem dostlar, yedi sekiz defa öldüm şurada ya. Ya büyük ihtimalle kestim ama evet yani şurada var ya bak şuraya kadar çıkmak zaten eziyet, bir de üstüne burada aşağı düşüyorum ya. Ya Rabbi sabır. Buraya geçersem her şey çok kolay olacakmış gibi hissediyorum.
<sighs> Stres seviyem, tilt olma seviyem yükseldi. Yükseldi arkadaşlar. Tamam, tamam. Sakinim. Tamam, sinirli bir insan değilim. Bakın, klavyeye zarar vermemek için kendimi gerçekten zor tutuyorum. Bir nefes alalım. Tamam Barbar. Tamam, tamam. Bir nefes al. Bir daha bir nefes al. Yok, yok. Nefes almakla olmuyor bu iş. <laughs> Ben bir yerde yanlış yapıyorum. Oh! Başardım. Abi başardım. Abi sonunda ya. Sonunda şuraya geçtim ya. Of. Bu adam ne yapıyor lan? <laughs> Tipe bak şunun. <laughs> Oh ne? Abi yok artık. Yok yok yok. Bunu yaşamış olamayız. Bunu yaşamış olamayız. Abi o adam, o adam ne yaptı biliyor musunuz? Bak bak. O adam bize yaptığı şeye bak. Trolle geldi ve bizi öldür, fırlat, patlat bir, bir şey yaptı bize. Bize bir şey yaptı lan. Sen kimsin lan? Kimsin sen? Kimsin sen? Ha? Kimsin lan? Hadi abi, hadi abi. Ha? Ne oldu? Ha? Lavuğa bak lan. Ulan yarım saattir burada uğraşıyorum. Zar zor geçmişim şu bölümü. Bir de gelmiş bana yaptığı harekete bak. Arkadaşlar bakın. Parkur bir nebze olsun sinirlendiriyor. Hakkını yemeyeyim, bir şey demeyeceğim. Ama böyle zamanlarda şöyle tipler, şu hareketler beni daha da kudurtuyor. Yani şu an harbiden sinirlendim yani. Bir de bekliyor orada. İnşallah musallat falan olmaz da bize. Yani bir kerelik bir şeydir. Şimdi ben bir daha geçeceğim orayı. Oğlum sen nesin ya? Görkem Baba Y T. Bu az önceki o, o gözlüklü çocuk, gözlüklü. Eminim buna ya. Şu duvarların yanlarına zıplama muhabbeti beni gerçekten yoruyor. Onu fark ettim. Benim bu alanda kendimi geliştirmem lazım. Adam yüzünden Robux harcadım bir de ya. Görüyorsunuz ama gerçekten hak etmedi mi arkadaşlar? Hak etmedi mi? Bence hak etti. Arkadaşlar burayı geçen bordo berelidir. Net bir şekilde. Bu bölümü geçebilen varsa. Heh, geçtim sonunda. Yorumlara artı bir yaz. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Bu kısım harbiden çok heyecanlandırdı beni. Oğlum sen yine mi sen lan? Bak işine, adam hasta etme. Gelmiş bizi bekliyor. Tipi de görüyorsunuz arkadaşlar yani. Şey buradan böyle. Oh! Çık lan şuradan çık. Artık benimle değil beynimle oynuyor bu oyun. Gerçekten kriz geçirmemek için çocuk nasıl çıktı lan yukarı, ekrana bakmıyordum o sıra. Aa çıktım lan. Bu bir sopa dışarı çıkar. Nasıl yani? Şu an gerçekten rage, sinir seviyem, stres seviyem yüzde yetmiş beş seksen falandır. Ya şu bir öncekilerde o kadar fazla öldüm, o kadar fazla yoruldum ki parkurda anlatamam size. Abicim şaka mısın sen ya? Görmüyorum adamı bile yani. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım gitti ya. Zar zor ilerliyoruz şurada, bir de yaptığı hareketlere bak. Zaten şu yeşil şeyler bize değiyor. Bir de şunlar da zor.
Bak bak. Ya abicim yok. Bu ne bu ne? Oh şükür şükür şükür. Bak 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 çocuk yine burada. Bize bu işkenceyi çektiren çocuk yine burada. Aa öldü. <laughs> Hak etti abi. Hak eden hak ettiği yerde işte. Hak eden hak ettiğini yaşar dostlar. Bunu asla unutmayın. Bu benden size bir öğüt olsun. Ne Allah'ım ya Rabbim, bilerek yapıyor. Bak bilerek yaptı. Biz ölelim diye yapıyor. <laughs> Yürü git, manyak mısın lan sen? Bak. Ah, ah, ah. E, o kaybolunca ben geçemiyor muyum ya? Abi kafayı yiyeceğim. Bak yine gitti. Hah geçtik lan. Oh. Oğlum sen şaka mısın ya? Gelmiş duruyor orada oğlum. Ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı, tamam çok güzel. Bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çocuk beni sanmıyor. Lan lan benden ne istiyorsun? Dur. Ne var? Bir şey mi oldu? Dur. Bir şey mi oldu? Neden musallat oldun bana kardeşim? Soru işareti. Gülücük ve A D D mi? Oğlum sen sıkıntılı mısın ya? O yokken hızlıca. Allah'ım yapamadık yapamadık ya. Çocuk konuşmuyor da ya. Farkında mısınız arkadaşlar? Şükür sonunda geçtik. <clears throat> Şimdi şurayı da şöyle geçtik mi? Harikayım. Allah'ım bak. Hmm. Abi mükemmelim. Parkur style ya. Parkur style. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Bak. Bak şaka yapıyorsun. <sighs> Oğlum sen. Kardeşim. Yapma. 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 Tipe bak ya. Tipe bak ya. Gerçekten yani şöyle tiplere uyuz oluyorum arkadaşlar. Belli ama adamın karakterinden belli bir defa. Karaktere bir baksanıza ya. Bak bak Allah aşkına bak. Hele şunun dibine bir gireyim. Arkadaşlar Allah aşkına şunun bir tipine bakın ya. Ne olur yani adamın <laughs> Adamın tipinden belli.
Ha?
<laughs> Yani tipinde hayır yok. Şuna bir baksanıza ya. Adam resmen geç, geçmemi bekliyor. Ben ölmeyince geçince beni o kendisi öldürüyor. Ya lütfen şöyle olmayın. Sinirden gülüyorum şu anda ya. Gerçekten sinirden gülüyorum yani. Hop. Aa. Of. Neyse çocuktan kurtulduk herhalde. Arkamızda falan gözükmüyor diyecektim. Allah'ım ya yeter yeter ya abi, bununla mı uğraşacağım ben? Benden bu kadar abi. Bakın arkadaşlar parkur tamam. Parkur zaten beni sinir ediyor. Yani bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Benden bu kadar abi. Benden bu kadar. Henüz öfkelenmeyi bırakma. Nasıl öfkelenmeyeyim arkadaş yani. Bırak abi bırak. Quit'i koydum.